TikTok canlı yayın izleyici hilesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hile sayesinde sizler de TikTok canlı yayınlarınızın izlenme sayısını arttırabileceksiniz ve TikTok'ta canlı yayın açamayanlar bu hile sayesinde canlı yayın açabilecekler. Ayrıca göstereceğim taktikle TikTok'ta takipçi, beğeni, izlenme, yorum hilesi de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. TikTok canlı yayınlarına şöyle bir göz attığımızda gördüğünüz gibi çoğu kişinin izleyici sayısı az arkadaşlar ve kimse izlemediği için ön plana çıkamıyor ve tanınamıyor. Ayrıca hediye kazanamıyor. Bu sayede emekleri boşa gidebiliyor. Gördüğünüz gibi 4 kişi izliyor, 5 kişi izliyor, 9 kişi izliyor, 5 kişi izliyor. İzleyici sayıları çok düşük arkadaşlar. Şimdi göstereceğim taktikle izleyici sayısını 5000, 10.000 dahi yapabilirsiniz. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve TikTok kullanıcı adını yoruma yazanlara TikTok'ta 1000 takipçi ve son paylaştığı gönderiye 1000 beğeni hediye olarak gönderiyorum. Bu hileyi yaparken herhangi bir program indirmeyeceğiz veya APK kurmayacağız. Hatta TikTok hesabımızın şifresiyle giriş yapmayacağız. Yani şifresiz ve %100 güvenilir arkadaşlar. Aynı zamanda sadece kendi hesabınıza değil, şifresini bilmediğiniz başka bir kişinin de TikTok hesabına takipçi, beğeni, izlenme, canlı yayın izlenme hilesi yapabilirsiniz. Canlı yayın izlenme hilesi yapacağınız zaman sadece kullanıcı adınız yeterli arkadaşlar ve göndereceğiniz izleyici sayısını girmeniz gerekiyor. Yayında kalma süresi 4 saattir ve tamamen aktif izleyiciler yayınınıza katılıyor arkadaşlar. Canlı yayın izleyici hilesi yaptığınız zaman veya takipçi, beğeni, izlenme hilesi yaptığınız zaman TikTok profiliniz herkese açık olması gerekiyor ve işlem tamamlanana kadar kullanıcı adınızı değiştirmemeniz gerekiyor. Şimdi nasıl yapılır izleyelim. Nasıl yapıldığını öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Herhangi bir bölümü kaçırmayın. Öncelikle arama motoruna Medyaliz yazıyoruz. Medyaliz.com web sitesinden hileler bölümü. Gördüğünüz bölüm ücretsiz bölümdür arkadaşlar. TikTok canlı yayın hilesine tıklıyoruz. Kullanıcı adımızı girip göndermek istediğimiz izleyici sayısını yazıp TikTok canlı yayın hilesi gönder diyoruz. Ve Medyaliz ana sayfadan TikTok paketlerine tıklıyoruz. Bu bölümden de ücretli bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme, yorum, hatta TikTok keşfet satın alarak, ayrıca TikTok canlı yayın izlenme satın alarak TikTok hesabını anında büyütebilirsin ve sen de TikTok'ta popüler bir hesaba sahip olabilirsin.